Afet Bilinci dersi için öğrencilerimizin bir sunumu varmış. Buyurun.
Deprem çantası hazırlıyoruz.
İlk olarak su, temiz bir su koyuyoruz çünkü su hayattır ve su olmazsa yaşayamayız.
Bilgi kartı. Bilgi kartı öldüğümüzde veya yaralandığımızda bizi tanımaları içindir.
Temel sağlık, hijyenik şeyler koyuyoruz. Örneğin yara bandı, ıslak mendil, tendürüz, pamuk, sargı bezi, bunlar, sabunlu su, peçete.
Evet.
En önemli olanlardan birisi el feneri. Karanlıkta kaldığımızda el fenerini kullanmamız gerekiyor.
Yine önemli olanlardan birisi de ses çıkaran cihazlar. Mesela düdük, telefon.
Tamam.
Bunlar en önemlileri böyle yanımızda bozulmayan gıdalar veya giysiler olması gerekiyor. Bunları da daha sonra da ekleyeceğiz.
Tamam. Teşekkür ederim.